Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Medusa'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hala yükseltmeye değer mi? Ondan bahsedeceğiz. Geçen videomda da Blade'den bu şekilde bahsetmiştik. Bu sefer isteğiniz üzerine Medusa'dan bahsedeceğim. Ben de maalesef beş yıldızlısı mevcut değil. Hiç gelmedi bana. Böyle zamanında iki bin on sekiz yılında falan Medusa gelir umuduyla yükseltme taşı ve cevher bile bekliyordum hala. Yani daha doğrusu bekletiyordum. Sonra baktım ki yok, bu gelmeyecek. Hyperion'a basayım dedim. İyi ki de basmışım. O zamandan bu zamana kadar neler neler yaptım Hyperion'la ve Medusa da hala gelmedi bana beş yıldızlı olarak. Böyle Kaptan Marvel, Hayalet falan onlar da gelmedi. Kaptan Sonsuzluk falan. Şimdi konumuza dönelim. Medusa'dan bahsedeceğiz. Medusa hala yükseltmeye değer mi sorusunun cevabını hemen vereyim. Kesinlikle değer. Hala çok etkili bir şampiyon. Zırh parçalama zaten biliyorsunuz Medusa ile geldi aramıza arkadaşlar. İlk robot katilimiz Medusa ve zırh parçalayan kişi Medusa daha doğrusu diyelim. Ee, böyle zehir bağışığı olması ve savunma olarak da iyi kullanılması gayet iyidir. Böyle oto blok yapması onu iyi bir kor-, yani iyi koruyor. Ee, hiddet basması onu, e, etki açma, yani etki açmamızı isteyen bir karo vardı. İsmini unuttum onun. Onda da etkili yapıyor. O yüzden çok da işlevsel yönü var. Özelliklerinden bahset-, bahsetmeye pek gerek yok. Biliyorsunuz bütün özelliklerini. Böyle zırh parçalamasını özel saldırı üçlü atıp sonra bunu hiç sonlandırmadan devam edersek, e, sürekli otuza kadar kanama atıyoruz biliyorsunuz, e, rakibin üstüne. Tabii rakip kanıyorsa. Eğer süper yeteneğimiz de açıksa her üç saniyede bir hiddet kazanıyoruz. Ee, pa-, evet evet her üç saniyede bir. Ve bu üç hiddet oldu mu da oto siper yapıyoruz bir ihtimalle eğer dayak yersek ve siperi tetikliyor bu. Eskiden savunmada belaydı. Sonra mistik hero'lar çok artınca böyle iptal etme çok kolay olunca Medusa da kırıldı tabii savunmada. Çok eskiden savaşlarda savunmaya atılırdı. Orta saldırılarının zırh kırması çok güzel bir özellik. Direkt rakibin zırhını kırarak dövüşebiliyorsunuz. Sonra bunu L bire bağlayarak da, e, zırh parçalamaya çeviriyorsunuz. altı tane zırh kırma yapınca bu zırh parçalamaya dönüşüyor biliyorsunuz. Veya eğer L üçünüzü atarsanız direkt atıyorsunuz bunu. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda bir göstereyim. Ee, Efsaneler Diyarı'nda göstermeden önce de kullanım yerlerini göstereyim. Hala İttifak Savaşı'nda iyi, güzelce kullanılabilir kesinlikle. Ama pek tercih edilmez. İttifak macerasında D yedide bile hala kullanılabilir. Arkadaşlar böyle dediğim gibi üç etki isteyen yol, e, zehirli bir yol varsa falan D altıda oraya kullanabilirsiniz. Ondan sonra, e, hikaye macerasında da, aylık macerada da kesinlikle kullanabilirsiniz. Efsaneler Labirentinde eskiden kullanılırdı böyle, e, tek başına da Medusa bir yol giderdi. Bir yol gitmenize yeterli olur en azından Medusa beş altmış beş full sinerjili. Ama kesinlikle tercih etmem artık, yani tavsiye etmem. Aegon bekleyin, Blade bekleyin, Guillotine iki bin doksan dokuz bekleyin. Çok fazla labirent hero'su var artık. Hayalet, Hyperion, Domino. Onları direkt tercih edin Medusa yerine.
E, varyantlarda e, mikro krallıkta falan pek iş yapmaz. Böyle Venom'da da iş Venom'da zaten alamazsınız. Ama Ultron'un saldırısında kutupsal karşıtlarda belki kullanabileceğiniz yerler olur. Ama onun dışında varyantta pek tercih edilmez. Ee, şimdi efsaneler diyarına gelelim. Sinerjileri de güzel. Medusa'nın yanına Black Bolt alırsanız altı tane hiddet kazanıyor. üç hiddet kazanacağına mesela. Sonra Medusa'nın ağır saldırıları da kalıcı zırh kırma atıyor. Güzel bir sinerji. Zırh parçalama atmak için falan. Ama Black Bolt'u kullansanız yeter. Black Bolt'la direkt canlı saç tellerinin en fazla altı hiddet takviyesi kazanması ve eğer Medusa, Black Bolt ve Karnak takımda birlikteyse de yüzde yirmi beş saldırı veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ondan hepsini bir alacağım şimdi. Karnak istemişti bir de. Bir de Black Bolt, Karnak. Evet. Karnak'ı da aldım. yüzde yirmi beş saldırımız oldu böylece. Şimdi başka sinerji yapmayayım. Bir kış askeriyle bir deneyelim. Çok uzun sürerse savaşı sonlandırırız. Ayrıca e, oyuncu oyuncu hesaplaşmasında Gümüş Sörfçü'ye karşı da kullanabilirsiniz. Öyle videom mevcut. Medusa ile almıştım Gümüş Sörfçü'yü tekte. Ama tabii Colossus sinerjisi varsa onu kullanın arkadaşlar. Onunla çok daha rahat alırsınız. Biliyorsunuz güçlü, güçsüzleştirildi bir de Gümüş Sörfçü. O yüzden rahatça indirirsiniz. Evet, altı hiddete çıkıyoruz gördüğünüz gibi. yüzde yirmi beş saldırımız da var. Evet, zırhını parçalamakla başlıyoruz. Şimdi üstüne e, bir ihtimalle kanamalar atmaya başlayacağız. Hızlıca da L üçümüzü tekrar doldurmaya çalışacağız. Kanamalar çünkü zırh parçalama aktif olduğu müddetçe sonsuza kadar duruyor. Ama yetişemeyeceğiz gibi. Çok hızlı dövmemiz lazım yetişebilmemiz için. Evet, yetiştik gibi. Tabii bu vuruştan sonra dolması lazım L üçün. Evet, doldu. Genelde bu yöntem tercih ediliyor kanamalar hiç kalkmasın diye. Öldürmek üzereyken bir L iki atıp kanamalarınızı fullleyebilir, daha çok arttırabilirsiniz. Parçalanmış zırh varken her vuruşun kanama atma ihtimali var biliyorsunuz. Onu da dövüş sonunda göstereceğim. Evet, bakın nasıl hasarlar veriyor Medusa. Kanamaları da cabası. Kesinlikle yükseltin eğer elinizde varsa Medusa. Ama tabii önceliğiniz e, Medusa'dan önce Kaptan Marvel'ınız varsa, Corvus Glaive'iniz, Hyperion'ınız varsa onlar daha öncelikli olur. Tabii Hyperion'la Medusa değişir. Tercih meselesi. Ama bence Hyperion daha iyi. Evet. Şimdi bir zırh parçalama daha atıyorum. İki tane olabiliyor.
Evet, altı hiddet varken iki zırh parçalama varken hemen vuruyoruz. Bakın nasıl hasar veriyor dört yıldızlısı. Sinerjisi, sinerji de var tabii ama. yirmi kanamaya kadar çıktık. Bu aynı zamanda üç kötü üç kötü etki isteyen e, Karo için de uygundur arkadaşlar D yedide. yirmi kanama veriyorsunuz resmen ama tabii rakibin kanaması gerek. Genelde o yolda kanamayan şampiyon olabilir. Luke Cage falan var mesela. Ondan sonra başka Crossbones var. Yani kuru kafa. O da kanamaları üstünden atar. Ama kalıcı olduğu için üç kere attı mı işiniz rahat. Ama zırh parçalamaları da üstünden atabilir kuru kafa. Hala devam ediyoruz D üçümüzü atmaya. Bakın dört yıldızlıyla daha yüz elli bir darbe yaptım ve yüzde otuz beş canı kaldı. beş yıldızlı olsa kim bilir ne olurdu. beş bin beş yüz sekiz hasar veriyor. otuz kanamaya da gelmek üzereyiz. Evet, artık daha fazla artmıyor. otuz sondu. Şimdi L iki atalım. Şuna bakın şimdi. Oo, otuz altıya kadar çıktık. Ve nasıl götürüyor canını görüyorsunuz. Ay, dayak yedik. <laughs> Şimdi siz eğer bu zırh parçalamayı atarsanız, bekleyelim bir. Bırakırsanız gider o kanamaların hepsi arkadaşlar, gördünüz. İki orta saldırıyı L bire bağlayarak hemen zırhını parçalayabilirsiniz tekrar bu şekilde. Ama tabii daha kısa sürer. L üçte atarsanız daha uzun sürer. L üçü üst üste atacaksınız. Çok, yani daha çok, evet. Evet, Medusa da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz dört vuruşta aldı beş dört, dört yıldızlısı. Tabii sinerji falan da vardı. O sinerjiyi almasam daha kısa sürerdi. Böyle altı hiddet ve yüzde yirmi beş saldırı sinerjisi vardı. Yoksa o olmasa böyle iki yüz yetmiş üç yüz vuruşu bulurdu. Ee, belki daha fazlasını bulurdu. O şekilde Medusa beş altmış beşi kesinlikle yapın varsa elinizde. E, yanlış maceraya bastım. Evet, oyuncu gelişiminde dediğim gibi boy gösteride gümüş sörfçüye karşı kullanabilirsiniz. Bu videonun sonunda o videom mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Nasıl kullandım Medusa'ya gümüş sörfçüye karşı. Sorularınızı bekliyorum Medusa hakkında. Hala yükseltmeye değer sorusuna kesinlikle değer diye cevap veriyorum. Cevabımı tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.